Ne var kızım, bir daha söyle.
Bir şey.
Nerede var?
Ama çok büyük. Benim odamda var.
Ne var? Ne var?
Bir şey.
Senin odanda böcek var.
Ama çok büyük.
Ne kadar büyük?
Çok.
Senden de mi büyük? Benim senden büyük mü?
Da. Evet.
Benden mi büyük, senden mi büyük?
Ali doydu.
Anne gördü. Nerede var?
Benim odamda benim.
Allah Allah. Ne kadar büyük?
Der.
Ama bizi bizi dövmesin mi böcek?
Dermişim.
Seni mi dövdü mü böcek?
Dermedi.
Ne yaptı?
Bilişi de.
Isırdı mı?
Sadece.
Nereni ısırdı?
Zaten elime.
Gel göster babaya.
Elime şimdi.
Gel göster bakayım nereye ısırdı, gel. Hadi hangi elini getir bakayım.
Elime şimdi. Da.
Getir, göstermezsen ben gelmem.
Eh, şurası.
Nereni ısırdı? Nereye ısırdı?
Şurası.
Allah Allah. Kim ısırdı?
Bir şey.
Böcek nasıl ısırıyor ya? Sen böcekten ne istiyorsun? Bırak böceği, rahat bırak ya.
Ama değil.
O böcek değil o. O sinektir o, sinek.
Bir şey. Ama bir şey.
Uçuyor muydu?
Aşağı düşersin.
E, uçan böcek kolay kolay olmaz ya.
Şöyle duruyor.
Nereye uçuyordu?
Şöyle şöyle şöyle.
Her tarafa uçuyordu. Ne yaptın sen peki o böceği?
Ben de şurada, şurada.
Şimdi ne yapalım böceği? Ne yapmamı istiyorsun böceği? Bırak, evimize gelmiş misafir misafir sinek.
E, dışarıda da mı?
Dışarıdan mı gelmiş?
Dışarıda da.
E, ona bir şeyler ikram et.
Batet.
Nereden?
Batet.
Marketten mi gelmiş?
Orada polis var ama.
Polis mi var? Nerede var?
Polis.
Nerede var polis?
Çarşıda.
Hii. O zaman dışarıya çıkamayız değil mi?
Evet.
Çıkarsak ne yapar polis?
Dediler.
Ne yapar?
Başını tutacağım.
Hele gel bir yanıma gel gel.
Başını tutulamaz.
Tamam gel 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 yanıma gel.
Ha ha ha.
Şuraya gel, şuraya şuraya.
Evde bitti, eve dalmış.
Tamam şuraya gel. Sen şuraya gel konuş.
Eve dalmış.
Gel buraya konuşalım gel.
Eve dalmış ama.
Kim gelmiş?
Eve dalmış işte.
Kim?
Ben.
He, polis mi gelmişti? Konu polise geldi. Peki sen ne istiyorsun benden şimdi?
Polis telafeti vardı.
Öyle mi? Ne istiyordu?
Ben.
Dur dur. Sen şimdi sen şimdi ne istiyorsun benden, ne istiyorsun?
Bu şeyden ne istedin var?
Ha?
Bu şeyden.
Şu kapıyı bir kapatır mısın?
Bir şey deliver mi? Ben mi?
Neyi?
Bir şey deliver mi?
Böceği dövelim mi? Ne yapalım?
Var mı benim?
Böcekle böceğe bulaşmayalım bence.
Aslan çıktı.
Ne yapıyor böcek şimdi? Ne yapıyor sana, ne yapıyor?
Evet bir şey de.
Sen ne gördün şimdi? Böc- sinek mi gördün? Kara sinek gördün. Büyük. O dışarıdan geldi. Ama az önce aldığım habere göre e, pencereyi açmış annen. Geldiği gibi gitmiş.
Demek senden çok korkmuş. Sen onu korkuttun mu? Ne yaptın?
Ben dedim.
Ne, nasıl korkuttun onu?
Ben
Çok korkmuş ya. Dedi ki ben bir daha gelmem sizde. Küstüm. Öyle demiş.
Helal.
Ben geliyorum, Gönül Lena beni korkutuyor diyor. Olur mu hiç öyle? Misafire böyle mi davranırsınız? Demiş yani, kendi demiş. Bir daha geldiğinde ne yapacaksın?
Bir daha da almışım.
Neden? Gelsin ya.
Benim odamda
Senin odana mı gelmiş? <clears throat> O zaman ne yapalım? Kızalım bir daha gelmesin. Seni rahatsız etmesin. He? Ya da gelecekse de haber verip gelsin değil mi?
Hı.
Randevulu bu işler oluyor.
İşte bana.
Tamam. İstemiyor musun?
İşte bana.
Aa, sen de hiçbir şey istemiyorsun. Kimi istiyorsun peki? Kim gelsin bize?
Ben evli istiyorum.
Kimi istiyor?
Ben evli istiyorum.
Ebrar'ı mı? Ebrar evde değil ki.
Ben evli istiyorum baba.
Tamam, annesi onu göndermiş babaannesine.
Ama ben evli istiyorum.
Tamam, başka bir isim ver. Başka kimi istiyor?
Ben evli istiyorum dedim.
Tamam, Ebrar değil mesela, başka bir isim kim olabilir?
Ben evli istiyorum.
Aha, tutturdum bir Ebrar Ebrar diye ha. Ebrar yok kızım, yok.
Ben evli isteyeceğim abi.
Sen amcalardan kimseyi istemiyor musun? Kim gelsin?
Ben birileri işte böyle.
Amca istemiyor musun?
Oğlum.
Aziz amca gelsin mi? He? Gelsin.
Ben evli istiyorum. Ben ben şarjı.
Hı. Ya. Ya Ebrar yoksa ne yapacağız?
Ama
Yoksa ne yapalım?
ben evli istiyorum.
O yok evde şimdi.
Ben evli istiyorum ama.
Peki peki gel. Sinek gitti şimdi değil mi? Sinekle ilgili sorunumuz kapandı mı? Bitti mi?
Bittim.
Sırada kim var? Hangi düşman var?
Öyle.
Sinek bitti. Korktu, sineği de korkuttun ya. Gel buraya. Senin bu sineklerle alıp veremediğin nedir ya? He?
Büyük.
Sinek.
Şu büyük.
Ne kadar büyük?
Şu.
Senden de mi büyük?
Ama küçücük.
Yani çok büyük ama küçücük. <laughs> Ne o nasıl oluyor ya? <laughs> Demek ki sen gözünde büyütüyorsun ama cisim olarak çok küçükmüş.
Küçük büyük.
Küçük büyük. <laughs> Güzel güzel anladım. Kendi küçük ama yarattığı etki çok büyük. Öyle diyelim. Değil mi?
Millet de baktı.
He?
Ben bir şey değilim de.
Sen böcek değilsin biliyorum canım.
Ama bir şey.
Ama o böcek.
O bir şey. Öyle deli diyeceğim.
O böcek. Anladım. Şimdi o böcekler, sinekler, onlar da bizler gibi yaşıyorlar.
Bir şey. Sen delisin bir şey.
Alışacaksın onlarla yaşamaya, tamam mı?
Sen delisin bir şey.
Sen büyüksün böcek. Gel bakayım bir yanıma. Gel gel gel.
Ben bir şey deli diyeceğim işte.
Böcek diyecek misin?
Ha ha ha.
Aa, korkutma böceği ya. Sen bu böceği dışarı mı içeri mi kilitleyeceksin?
Aynen leşilim.
İçeri kilitleyeceğim. Peki. Peki şimdi e, bir mesajın var mı seni izleyenlere? Şu an kayıttasın, seni izliyorlar mesela. He? Bir kucak dolusu sevgilerini gönder.
Ben bu şey dedim açık. Şimdi açtı bu şey.
Ne yapıyor?
Şimdi aç.
Gelemez böcek he?
Dedim açmış.
Tamam o zaman. Kapılarını tamamen kapatmışsın yani he?
Ama bunu diyeceğim.
Tamam. Gel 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 bir yanıma. Şuraya gel. Şuraya şuraya.
Biraz da burada da açın.
Tamam.
Hı.
Kapatıyorum.
Bu işte taşın onu.
Polis ne yapsın?
Bir taşın.
Aa, yakalasın. Sineği mi yakalasın polis? Yani polisi işi gücü bırakıp sinekle uğraşsın ha? Tamam. Şikayet edelim o zaman polise sineği.
Sen de çıtaylı de.
Söyle şikayetçiyim. Tamam mı? Ben mi gideyim?
Sen de.
Sen git ya.
Ben dedim abi.
Neden?
Ben talim dedim abi.
Neden gidemezsin?
Şimdi bu işte dediler.
Kimi yakalar?
Böyle.
Polis seni yakalar değil mi? Şu an dışarı çıkmak çocuklara yasak değil mi?
Evet, sen de.
Ben...
Tali çıktı böyle.
Hı?
Tali.
Tamam. Gel o zaman gel öpeyim de seni.
Bir şey de dedir.
Ne götüreyim?
Böyle şey.
<laughs> Seni seni. Hadi ben gidiyorum. Hadi ver elini.
Dit.
Ver ver.
Dit.
Görüşürüz. Bay bay yap.
Dit başı dedi.
Şimdi gideceğim. Bay bay yap.
Ama böyle şey tanımasın.
He?
Dit dit dit.
Tamam bay bay yap bana.
Böyle şey oldu.
Tamam. Hadi kapatıyorum. Kapatıyorum.
Baba. Bye bye.